Hanımefendi, biz arkadaşlarla biraz dışarı çıkacağız. Çocuklara bir şeyler yedireceğim de.
Peki. Ha, bu arada eğer isterseniz yemeği buraya da getirebilirler.
Aa, yo yo gerek yok. Şurada bir lokantada yer döneriz zaten.
Hmm, bu arada şu duvarın rengi biraz koyu mu oldu?
Yok, size öyle geliyor. O daha tam kurumadığı için öyle gözüküyor. Akşama duvarın rengi oturur.
Açıkçası bana pek öyle gelmiyor. Neyse, gidebilirsiniz.
La havle.
Aa, ne oldu? Uyumadı mı hala?
Öksürüyordu.
Kızım gel, gel, gel benim prensesim. Oo, gel, gel bana. Hmm. Allah'tan ateşi yok. Tamam, tamam, tamam. Ben bankaya gideceğim zaten. Dönerken bir öksürük şurubu alayım.
İyi günler. Halit Usta burada mı acaba? Sıva için gelmiştim ben.
Biraz önce yemeğe gittiler. İsterseniz siz de gidin. Hemen çarşıdaki lokanta.
Yok, ben bir an önce işime bakayım.
Peki siz bilirsiniz.
Nihal! Nihal! Heh, döndü mü boyacılar?
Yok, daha dönmediler. Bir tek sıvacı geldi.
Aa, sıvacı mı? Bizim sıva işimiz yok ki. Ya ne yapıyor bu adamlar? Uf.
Bilmiyorum efendim, Halit Bey'in adamıymış. Yukarıda çalışıyor.
Neyse, Ada ağladı mı ben yokken?
Sizin hemen arkanızdan uyudu zaten.
Uyudu mu?
Hı hı.
E bizim şurubunu vermemiz lazım. Neyse, uyandırırız. Sen bana bir bardak su getirir misin?
Hı hı. Tabii efendim.
Hasta mı olmuş benim prensesim? Uf mu olmuş? Annesi ona ilaçlarını... Bebeğinize iyi bakılacak, ne de olsa onun bir suçu yok. Orhan olmaktan başka.
Aa. Birnur Hanım.
Kızım nerede? Çabuk bul kızımı, getir bana, nerede o?
Bir dakika Binnur Hanım, lütfen sakin olun. Ben nereden bilebilirim?
Nerede o? İçeri aldığın çocuk nerede?
Sıvacı bir çocuk vardı sizin ekipten. Siz çıktıktan sonra geldi.
Bir yanlışınız olacak. Bizim sıvacımız yoktur. Bütün adamlarım burada. Bakın.
Aman Allah'ım!
Yemekler süperdi.
E abi yarış var mı yok mu yani onu söyleyin abi.
Ben hazırım valla. Sen onu aile babasına sor.
Ya Pelin.
Ya tamam ya. Hiç şaka yapılmıyor ha. Kaybetmekten korkuyorum demiyor da.
Efendim? Ne oldu Binnur? Binnur ne diyorsun sen ya? Neredesin? Tamam geliyorum.
Demir. Demir. Ne oldu abi?
Ne oldu şimdi?
Ne bileyim ya.
Bunlar nedir?
Telefonları dinlemeye alacağız Demir Bey.
Siz kimsiniz peki?
Ben Sezgin Balcıoğlu. Bu operasyon benim sorumluluğumda.
İlginize çok teşekkürler Salih Bey. Evet, Sezgin Bey burada. Fotoğraflı basın bülteni hazırlandı. Şu anda basına dağıtılıyor.
Pardon, notu kim bulmuştu?
Binnur.
Ben, ben buldum. Kızımın yatağında.
Mehmet, bunu hemen merkeze götürün. Bir araştırsınlar bakalım, parmak izinden bir şey çıkarabilecek miyiz?
Baş üstüne.
Ne olur. Lütfen hemen getirin kızımı. Hemen şimdi istiyorum, ne olur.
Lütfen sakin olun. Elimizden geleni yapacağız.
Yalvarırım getirin onu, ne olur.
Tamam Binnur.
Müdür Bey sizden övgüyle söz etti.
Sağ olun.
Aklım almıyor. Kim, neden böyle bir şey yapabilir?
Behiye. Behiye lütfen sakin ol. Behiye.
Behiye Hanım duyunca inanamadık, çok üzüldük. Geçmiş olsun.
Sağ olun Suzan.
Bunu yapan insan olamaz. El kadar bebeğe. Yapabileceğimiz bir şey var mı Ömer Bey?
Sağ ol Cemal. Şimdilik yapılacak bir şey yok.
Yalnız siz ve arkadaşlarınız bir yere ayrılmayın. Her an her şey olabilir.
Hiç merak etmeyin, herkes görevinin başında.
Bir isteğiniz olursa biz aşağıdayız.
Sağ olun.
Onlar?
Ee, şoförümüz, aşçımız ve...
Dünürlerimiz. Büyük oğlumuz Selim.
Ha evet, gazetede okumuştum. Şimdi hatırladım. Kendinizi daha iyi hissediyorsanız size bir iki şey soracağım.
Telefonu suratıma kapattı ya. Senin yapacağın abilik bu kadar olur işte. Allah kahretsin.
Demir, şimdi bunun sırası değil. Annenin durumunu görmüyor musun? Bu tavrın hiçbir şeyi halletmez.
Baba, telefonu suratıma kapat diyorum ya.
Demir! Esma'yı ara. Belki beraberdirler.
Demir.
Hı.
Efendim Demir.
Neredesiniz siz ya? He? Bir saattir sizi arıyorum. Bir de telefonu suratıma kapatıyorsunuz.
Niye bağırıyorsun?
Abim ver.
Tamam ama...
Esma. Abime söyle, adayı kaçırdılar.
Ne?
Ne oldu?
Demir Bey, bir saniye bakar mısınız? Size bir iki şey sormak istiyorum. Böyle bir şey yapacak bir düşmanınız var mı? Yani son günlerde tehditler aldınız mı? Ya da şüphelendiğiniz birileri?
Yok, hayır.
Peki sizin?
Hayır.
Birnur Hanım'la konuşurken yeni boşandığınızı öğrendim.
Evet, ne var bunda? Hiç boşanan bir çift görmediniz mi?
Sanırım beni yanlış anladınız Demir Bey. Yalnızca Ada yüzünden sık sık tartışma oluyormuş aranızda anladığım kadarıyla.
Ne demek şimdi bu? Neyi ima etmeye çalışıyorsunuz?
Bir şey ima etmeye çalışmıyorum. Sadece anlamaya çalışıyorum.
Evet, çünkü kızımı istediğim zaman göremiyorum da o yüzden. Bilmiyorum, ona sorun.
Neden Birnur Hanım?
Pardon. Efendim? Yok bir gelişme olursa ben sizi ararım, tamam? Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Ada gitti Selim.
Anne. Tamam anne. Geçecek, merak etme. Hepsi geçecek. Arayan var mı baba? Fidye isteyen filan.
Aklımıza kötü kötü şeyler geliyor Selim. Küçücük minicik bir yavrucuk. Hangi kalpsiz yapabilir böyle bir şey?
Selim. Selim ne olur yardım et lütfen. Ne olur adayı bul lütfen.
Gel. Otur. Birnur. Merak etme. Bitecek hepsi. İnan bana bitecek. Merak etme.
Ne olur lütfen.
Böyle kötü bir zamanda seni daha çabuk bulmalıydım.
Özür dilerim. Haklısın.
Selim Bey, merhaba.
Merhaba.
Sezgin Bey, olayla o ilgileniyor.
Öyle mi? Bir gelişme var mı?
Telefonları dinlemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Anladım.
Eşiniz galiba.
Evet. Esma Arhan.
Esma Hanım, anne ve babanızla konuşma şansım olmadı. Nerede olabilirler?
Aşağıdadırlar muhtemelen.
Bakıcıdan sonra boyacıların da sorgusu bitti. Ama tahmin ettiğim gibi hiçbir şey yok. Yalnızca beyaz bir araba görmüşler. Hızlı gittiği için dikkatlerini çekmiş.
Plakasını alabilmişler mi?
Burada, burada böyle elimiz kolumuz bağlı oturmaya dayanamıyorum Ömer. Ömer, lütfen bir şeyler yap. Ne bileyim, para ödülü falan koy.
Hayır, sakın. Bu onların eline koz vermek olur. Zaten çok yakında arayacaklardır fidye için. Ama sizden bir tek ricam var. Böyle bir telefon gelirse gerisini bize bırakın. Bazen böyle durumlarda fidyeciler parayı almalarına rağmen rehineyi geri vermezler. Daha fazla koparabileceklerini düşünürler.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Behiye lütfen. Birnur'un gözü sende. Sen metin olmazsan o ayakta hiç duramaz.
Yok içmeyeceğim Tatyana, sağ ol.
Peki efendim.
İkiniz de televizyona çıkıp konuşmalısınız. Sizi görmeleri seyredenlerin hassasiyetini arttıracaktır.
Şu anda en son istediğim şey televizyona çıkmak.
Ama Birnur Hanım, bu ihbarlar açısından çok önemli. Televizyona çıkmanız ihbarları arttıracaktır.
Birnur, ben de böyle bir şey hiç yapmak istemiyorum ama bunu Ada için yapmak zorundayız. Senin bir şey söylemene gerek yok. Yanımda ol yeter.
Hı hı. Peki.
Demir Bey, biz de basın bültenini son kez gözden geçirelim.
Birnur. Ben... E...
Arkadaşlar lütfen, lütfen tamam yeterli.
Ömer Bey, bir dakika. Araba bulundu Ömer Bey. Fakat maalesef adanın emziğinden başka bir şey yok.